Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde dünyamızın şekli, hareketi ve daha sonra yönler ve yön bulma yöntemleri nelerdir? Bu konuyu ele almaya çalışacağız sevgili öğrenciler. Kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Aynı zamanda kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan, duyurulardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi konumuza geçebiliriz. Öncelikle yönlerle ilgili bir bilgiler vermeye çalışacağım size sevgili öğrenciler. Biliyorsunuz güneş doğudan doğar, doğduktan sonra ise yavaş yavaş yükselir. Öğlen olduğunda tam tepede görünür. Ardından yavaş yavaş alçalmaya başlar. Akşam olduğunda doğduğu yerin tam karşısında batar. Yani artık güneşi göremeyiz. Battığı yönün adı batıdır. Doğduğu yerin adı ise doğu yönü diye adlandırırız sevgili öğrenciler. Herhangi bir yerin bilinen başka bir yere göre ne tarafta olduğunun belirtilmesine yön diyoruz. Tekrar ediyorum. Herhangi bir yerin bilinen başka bir yere göre ne tarafta olduğunun belirtilmesine yön denir. Gördüğünüz gibi burada bir yön çubuğu var. Bu yön çubuğuna bakarak bazı yerlerin nerede olduğunu yön çubuğuna göre adlandırabiliriz. Mesela okul marketin kuzeyindedir diyebiliriz. Öğretmenimizin evi hastanenin güneyindedir diyebiliriz. Postane oyun parkının doğusundadır diyebiliriz. Ya da pastane Alilerin evinin batısındadır diyebiliriz. Bunları tarif ederken hangi yönde olduğunu belirtirken üstte gördüğünüz yön çubuğundan ya da yön yıldızından faydalanabiliyoruz. 4 tane ana yönümüz var sevgili öğrenciler. Doğu, batı, kuzey ve güneydir. 4 tane de ara yönümüz var. 2 tane ara yönümüz kuzeyle başlar. 2 tane ara yönümüz ise güneyle başlar. Kuzey ile batı arasındaki ara yönümüze kuzeybatı, kuzey ile doğu arasındaki ara yönümüz kuzeydoğu, güney ile doğu arasındaki ara yönümüze güneydoğu, güney ve batı arasındaki ara yönümüze ise güneybatı diyoruz sevgili öğrenciler. Peki yön bulma yöntemleri bazıları neler olabilir? Şimdi bunlara kısaca değinmek istiyorum. Güneşe bakarak yön bulabiliriz. Ayakta durup kollarımızı iki yana açtığımızda Sağ kolumuzu güneşin doğduğu yöne yani doğuya doğru uzatırız. Sol kolumuz güneşin battığı yönü yani batıyı gösterir. Bu durumdayken kuzey yönü önümüzdedir. Arkamız ise güneyi gösterir sevgili öğrenciler. Başka bir yön bulma yöntemi ağaçların yosun tutmuş yönüne bakarak da yön bulabiliriz sevgili öğrenciler. Ağaçların kuzeye bakan kısımları az güneş gördüğü için yosun tutar. Yosun tutan yöne yani kuzeye yönümüzü dönüp kollarımızı açtığımızda sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı, arkamız güneyi gösterir sevgili öğrenciler. Bu şekilde de yönümüzü bulabiliriz. Karınca yuvalarına bakarak da yönümüzü bulabiliriz sevgili öğrenciler. Karıncalar yuvalarının kuzeyine toprak yığarlar. Karınca yuvalarının toprak yığılı kısmına yani kuzeye yönümüzü dönüp kollarımızı açtığımızda sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı, arkamız güneyi gösterir sevgili öğrenciler. Asıl yön bulma aletimiz pusuladır biliyorsunuz. Pusulaya bakarak da yönümüzü bulabiliriz. Pusulanın renkli ucu her zaman kuzeyi gösterir. Kuzeye yüzümüzü dönüp kollarımızı açtığımızda sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı, arkamız güneyi gösterecektir. Bu şekilde yönümüzü bulabiliriz. KUTUPYILDIZI gördüğünüz gibi gökyüzündeki gece en parlak yıldızlardan biridir. KUTUPYILDIZI bakarak da yönümüzü bulabiliriz. KUTUPYILDIZI daima kuzeyi gösterir. Yüzümüzü kuzeye dönüp kollarımızı açtığımızda sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı, arkamız güneyi gösterir sevgili öğrenciler. Dünyamızın şekli ve hareketleri nelerdir? Şimdi bu konuya değinmek istiyorum. Dünyamızın şekli küreye benzer ancak alt ve üstten hafif basık, ortası şişkincedir. Şişkin olan kısmı ekvatorda diyebiliyoruz biliyorsunuz. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Biri kendi etrafında döner, diğeri ise güneş etrafında dolanır. İki türlü hareketi vardır. Bu iki türlü hareketinin sonucunda da bakın neler oluşuyormuş. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Dünyanın kendi etrafında dönmesi bir günde tamamlanır. Bir gün 24 saat sürer. İşte dünyanın kendi etrafında dönmesiyle Gece ve gündüz oluşur, ortaya çıkar. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sırasında dünyanın bir bölümü güneşe dönüktür. Dünyanın güneşe gören bölümü aydınlık olur. Burada gündüz yaşanır. Aynı anda dünyanın güneşi görmeyen diğer bölümünde karanlık olur. Burada ise gece yaşanır. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu gece ve gündüz oluşur sevgili öğrenciler. Bir de dünyanın güneşin etrafında dolanma hareketi vardır. Bu dolanma hareketi sonucu neler oluşuyormuş bir buna bakalım isterseniz. Dünya güneş etrafında dolanma hareketini bir yılda tamamlar. 365 gün 6 saatte de diyebiliriz. Bu hareketi sırasında bazen güneşe yaklaşır bakın, bazen yaklaşıyor dolanırken. Özellikle şurada yaklaşıyor bakın. Yaklaştığı yerlere dikkat edin. Bazen ise uzaklaşır. Bu durum dünyada dört farklı mevsimin yaşanmasına neden olur. Yani dünya güneş etrafında dolanma hareketiyle mevsimler ortaya çıkar diyoruz. Bakın mevsimlerin ortaya çıktığı anı görüyorsunuz. Dünyanın güneş etrafında dolanırken yaklaştığında daha çok yaz mevsiminin yaşandığı, çok uzaklaştığında ise kış mevsiminin yaşandığını görebiliyorsunuz sevgili öğrenciler. Evet, incelediyseniz mevsimlerin oluşumunu dünyanın güneşin etrafında dolanması sonucu oluştuğunu anlamış olmamız gerekir. Aynı zamanda dünyanın uydusu olan Ay, dünyanın etrafında dönme hareketi yapar sevgili öğrenciler. Ay dünyanın etrafında bir kez dönüşüne bir ay diyoruz. Bir ay yaklaşık 30 gündür sevgili öğrenciler. Bir yılda ay dünyanın etrafında 12 kez döndüğü için bir yıl 12 aydır diyoruz. Ve böylelikle her mevsimde 3 aydan oluşur diyoruz. Her mevsim 3'er ay sürüyor. Böylelikle 4 mevsim 12 ay sürmüş olur. Kış mevsimi Aralık, Ocak, Şubat aylarında kış mevsimi yaşanır. Mart, Nisan, Mayıs aylarında ilkbahar mevsimi yaşanır. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında yaz mevsimi yaşanır. Eylül, Ekim ve Kasım aylarında ise sonbahar mevsimi yaşanır sevgili öğrenciler.
Dünya kendi etrafında dönerken gece ve gündüzü yaşarız. İnsanlar günlük yaşantılarını buna göre planlarlar. Geceleri çevrelerini aydınlatarak, gündüzleri ise güneşin ısı ve ışığından faydalanarak hayatlarını sürdürürler. Dünya güneşin etrafında dolanırken mevsimler oluşur. Mevsimler arası sıcaklık değişiklikleri insanların yaşantılarını etkiler. Giysilerin özellikleri, tükettikleri bitkisel besinler, yaşam koşulları mevsimden mevsime değişir. Mevsimlere göre yediğimiz besinler farklılık gösterir, giydiğimiz kıyafetler farklılık gösterir. Yaz mevsiminde daha ince kıyafetler, daha açık renkli kıyafetler giyerken, kış mevsiminde daha kalın ve koyu renkli kıyafetler tercih ediyoruz. Yediğimiz besinler de yazın serin yiyecek, bizi serin tutan besinleri tercih ederken, kışın bizi sıcak tutacak sıcak besinler, sıcak çorbalar gibi besinleri daha çok tercih ettiğimiz görülür sevgili öğrenciler. Evet, konumuz bu kadardı sevgili öğrenciler. Umarım faydası olur. Derslerinizde başarılar diliyorum.